Peki savunma ikilisi konusunda sizin yorumunuzda ne kadar güven veriyor Galatasaray'ın?
Ya Luyindama hem fiziksel özelliklerinden dolayı hem de oyuncu özelliklerinden dolayı biraz savrulmalar yaşıyor oyun içinde.
Luyindama Nelson ikilisi. Hı hı.
Hafif uyumalar da yaşıyor. Ama yine de işte aynı işte altılık bir Alpaslan mı altılık Luyindama mı dersen tabii ki ben de Luyindama'nın oynamasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Fatih Hoca da zaten öyle yapıyor, öyle yapacaktır. Ama şunu düşünmeden edemiyorum. Luyindama gibi işte savrulmalar yaşayan bir stoperin yanında ona partnerinin genç bir oyuncu olması sorunları çoğaltabilir. Mesela yanında Ezgi'nin dediği gibi Donk gibi bir adam olsaydı onun yapması muhtemel potansiyel hatalarını önceden sezip önlemini alabilir. Tecrübeli bir adam Luyindama ile daha iyi bir ikili olabilirdi ama Galatasaray'ın elinde de şu anda öyle bir şey yok. Bence Galatasaray'ın hala çok iyi bir stopere ihtiyacı var. Hem bir sakatlık söz konusu olduğunda ama bu stoper hani Alparslan'dan daha üst düzey bir stoper olmalı.
Ya da ceza.
İdeal ikili Nelson Marcao'dur. Marcao'nun hiç beklenmedik cezası sonrası, beklenmedik derken olayı sonrası, yani ceza bekleniyordu da ama olay beklenmiyordu.
Böyle bir olay yaşanması tabii ki beklenmiyordu.
Denklem bozuldu. Şimdi Luyindama'yı oynatmak, kazanmak zorundasınız. Ben pek kötü oynadığımı düşünmüyorum. Luyindama'nın ilk geldiği dönem, ilk sezonki şampiyonlukta devre arasına gelmişti. Marcao ile beraber dediğin o süreçte 15 milyon eurolar bahsedilmişti. Çünkü şampiyonlukta direkt etkisi olan inanılmaz bir performansı vardı. Sonra o ağır sakatlık sonrası inişe geçti. Hatta bu sezon gözden çıkarıldı.
Hı hı.
Kadroda düşünülmüyordu. Ama tekrar ona bir şans eline geçti ve iyi kullandığını düşünüyorum.
Kaleci transferi yapılacak mı?
Şimdi maç içerisinde 80'lere doğru hatırlarsam Muslera'nın ayağa kaydı, bir sakatlanma anı var. Orada Galatasaraylılar bir eyvah dediler.
Hı hı.
Yani ciddi bir her an olabilir bu. Futbolda var.
Tabii ki.
Ben teknik kadronun da o an bir acaba dediğini düşünüyorum. Demesi gerekir. Çünkü bu kadar yeni bir takım ve iddialı bir takım oluşturuyorsanız yedek kalecinizin de iyi olması lazım. Yani her an işte Muslera hem yaşı itibariyle hem de işte görüyorsunuz işte kışı var, sakatlığı var, cezası var. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Yerli kaleci konusunda Doğan iyi bir alternatifti ama Galatasaray için istenen bonservisler, karşılayabileceği bonservisler yoktu. Şu an baktığınızda da piyasada alınabilecek yerli kaleci de çok fazla değil. Yani şu an kim alabilirsiniz? İşte ne bileyim Göztepe'den İrfan Can'ı belki alabilirsiniz. Onun dışında çok fazla Galatasaray'ın Mert Günok mesela iyi bir hamle olabilirdi. Orada Beşiktaş kadrosuna kattı.
Hem de yerli oyuncu olması dolayısıyla.
Şu aşamada açıkçası Galatasaray'ın bu işi ağırdan almasını ben de açıkçası anlayamıyorum. Yani bugün Muslera'ya bir şey olsa, bir sakatlık olsa, bir ceza olsa Galatasaray'ın
Sezonun geneli için çok da güven vermeyen bir durum.
kalesi kime emanet olacak? Yani ciddi bir soru işareti.
100 milyonluk bir yatırım tehlikeye girecek, evet.
Yani o olmaması lazım. Yani bu kadar bonservislerin, bu kadar yatırımların yapıldığı, iddialı bir takım oluşturuldu. Bütün ihtimallerin, hesapların, Fatih Hoca mesela bu yabancı yerli oyuncu konusunda algoritma dedi. Hakikaten de bir mühendislik gerektiriyor. Maç içerisinde yerli oyuncu işte değişiklikler, bu değişiklikleri yaparken işte ne bileyim aynı zamanda yerli oyuncu işte üçünün aynı anda sahada bulunması zorunluluğu, bütün bunları bu denklemde dikkat etmeniz, yani sadece bu işe odaklanan yardımcılarınızın olması gerekiyor. Şimdi bütün bu ince hesapların olduğu bir ortamda Galatasaray'ın yedek kalecisinin de güven veren bir isim olması mutlaka lazım.
Hı hı.
Artık Muslera'yı da dinlendireceksiniz bu şekilde. Dün özelinde de ayrıca şunu belirteyim. Feghouli ve Luyindama golü atan oyuncular baktığımızda bu sezon kadroda düşünüyorlar mıydı? Hayır.
Özellikle Feghouli'ye ayrıca bir parantez açmak istiyorum ben. Selahattin Kınalı şimdi size döneyim. Feghouli ile
Kaleci var mı başka? Ben şu an İrfan Can aklıma geldi ama Selahattin abi.
Yo, benim de gelmiyor. Belki Trabzon'daki Arda var, 3.
yani Mert Günok her takım açısından belki iyi bir
kaleci.
Trabzon'un 3. kalecisini alırdım mesela.
alternatifti.
Arda'yı diyorsun değil mi?
Arda'yı alırdım. Hiç düşünmeden alırdım.
Aklıma o geldi benim. Trabzon verir mi bilmem, Arda gelir mi bilmem. <laughs> Ama olabilir. O fizik olarak uygun, gelişimi çok açık bir kaleci. Onun şanssızlığı önünde Uğurcan ve Ercan'ın olması.
7 Eylül'e kadar mutlaka bir kaleci transferi yapılmalı diyorsun. Şimdi Feghouli'den bahsetti Nevzat. Oradan devam edelim isterseniz. Feghouli, Diagne, bu oyuncular kadroda düşünülmeyen oyuncularken bir anda Fatih Terim'in vazgeçilmezleri haline geldiler. Dün Feghouli yine golünü attı. Yine Diagne sahadaydı. Şimdi bu oyuncularla ilgili acaba nasıl bir kararı olacak? Mustafa Muhammed'in durumu ne olacak? Bu merak ediliyor. Falcao tabii ki Nevzat sana soracağım detaylarını ama bu oyuncularla ilgili yorumunuz nedir?
Türkiye Ligi'nin bir oyuncular toplamında bir ne bileyim bir zeka ortalaması alsak, oyun zekası, yani ilk üç içinde kesinlikle olur Feghouli.
Hı hı.
Feghouli'nin oyun zekası Türkiye Lig ortalamasının üzerinde. Geçen sene son haftalarda Galatasaray'ın içinde neler oldu bilmiyorum. Feghouli
Zeka ortalamasını yansıtan oyuncu kim? Hani Türk
söylemeyeyim, ayıp olur şimdi. <laughs> Şimdi dün oynayanlardan biriydi neyse. Yani Galatasaray'ı kastetmiyorum.
<laughs> Tamam.
Ha. Feghouli'nin geçen sene son maçlarda niye oynatılmadığı sorusunun cevabını verecek olan Galatasaray kendisinde vermiştir, veriyordur ama bence hataydı. Feghouli gibi bir oyuncuyu, ben Feghouli'nin hani sportmenlik dışı tavırları olduğunu da düşünmüyorum. Eğer Feghouli 3.8'lik 8.85'lik maaşından dolayı sorun edilip kadro dışı bırak oynatılmadıysa da Feghouli'ye değil Galatasaray'a ayıp edilmiştir. Bana göre zarar verilmiştir. Çünkü o imzalar zorla atılmıyor. Çocuk, o da bir <laughs> ana evladı, çoluğu çocuğu var. Çalışıyor yani. Ondan sonuçta işçiler. Gelmiş bir imza atmış. Sonra diyorsun ona ki bu imzanın biraz azalt yani. Azaltmayabilir. Çünkü Öngörüde bulunması gereken yöneticilerdir. Oyuncular değil. Oyuncu kendi kararını vermiş. İşte ne bileyim Celtic'e gidecekken Galatasaray'ı çağırmış, oraya gelmiş, imza atmış. Onun aslında hiçbir sorun yok. Eğer işte maaşı yüksek diye oyuncuyu gözden çıkarmayı göze aldıysa Galatasaray geçen sezon son 7 hafta kim zarar gördü? Feghouli mi gördü? Galatasaray gördü. Şimdi Fatih Terim'in oyun aklından bir şüphemiz yok. Bizim gördüğümüz özelliklerini Feghouli'nin hoca da görüyor. Şimdi onu tekrar kazandığını görüyoruz. Yani Feghouli, dün birisi dedi Galatasaray'da defans arkasına koşu yapan oyuncu yani Feghouli'nin çok şeydi. Yo, Feghouli defans arkasına koşular da yapan.
Eski Feghouli değil. Yani Valencia'daki Feghouli o defans arkası koşuları çizgiye inmiyor Selahattin abi.
Hayır hayır. Oyun karakteri olarak var diyor.
Biraz daha şimdi pas oyununda var. Yani pas oyununda tekniği ve ama zeka konusunda katılıyorum.
Ya son atılan golde işte
Böyle bir oyuncunun zekasından faydalanırsınız. Atletik özelliklerinden çok fazla ihtiyaç duymazsınız.
takımın toplam zekasını öne taşıyan oyuncular diğer oyuncuları da
Takımda oyun lideri olma potansiyeline sahip bir oyuncu.
var. Diğer oyuncuları da kendi sınırlarını zorlama konusunda cesaretlendirir Nevzat. Mesele budur.
Mesela golü sol ayağıyla atıyor.
Yoksa
Yani solunu da kullanıyor.
Hı hı. Evet.
İyi vuruşları var.
yok ya zaten komple bir futbolcu yani Feghouli diyorum ya, oynadığı zaman, oynamak istediği zaman, keyfi yerinde olduğu zaman herkes başka bir şeyler söylüyor. Çok yakından tanımadığım için karakteriyle ilgili tahliller yapacak halimiz yok. Ama oynadığı zaman bu ligin üstünde bir oyuncu. Her anlamda tek vuruşları, pasları, araya pasları, araya koşuları. Şimdi Terim'in onu tekrar kazanma aşamasında olduğunu görüyor. Kazanırsa Galatasaray kazanır. Ama paramız yok veremeyiz. İlle de yine onun önüne koyacaklarsa bu da yine Galatasaray'ın kendi ayağına kurşun sıkması gibi olur. Feghouli'yi rahat bırakın. Etrafında Galatasaray'ı dizin. Yani Feghouli öyle bir oyuncu. Bütün takımı oynatır.
Feghouli bu yaz döneminde de o kadar sıradanlaştırıldı ki yani Feghouli'yi
Serbest oynayacak.
Evet evet.
bedava versen yüzüne bakmayacak, sanki ilgilenmiyoruz diyecek kulüpler vardı.
Evet, sanki şey gibi oldu. Maliyetinden sadece kurtulsun Galatasaray, ona razı gibi.
Yani birçok kulüp var ismi Feghouli geçtiğinde yok ya işte ilgilenmiyoruz falan tarzı açıklamalar da gördük.
Falcao ile aynı. Hı hı.
Yani Feghouli bu kadar sıradan basit bir oyuncu değil. İlk transfer olduğunda hep şöyle bakmıştım ben olaya. Bu ligde fark yaratabilecek oyunculardan bir tanesi ki fark yarattı. Yani Galatasaray'ın bir şampiyonluğuna direkt etkisi olan bir oyuncu. İşte
Evet.
Teknik adamlar oyuncularının değerleri üzerinden bir oyun kurgularlar.
Başakşehir maçı.
Takıma belli bir değer katarlar.
Bu kadar mobbinge uğrayan, bu kadar hedef gösterilen bir oyuncuya rağmen sabırlı bir oyuncu.
Ama Nevzat dur bitireyim. Çok güzel girmiştim ben. Nereden girdin? Ne diyorlar? Pas arası yaptın şu an.
Buyur abi.
<laughs> Teknik adamlar oyuncularının toplam değerleri üzerinden bir takım değeri yaratırlar. Ortaya bir takım çıkarırlar. İşte oradan sonuç beklerler. Ama yine sonuçta günün sonunda sözü konuşacak olan, söyleyecek olanlar oyuncular. Şimdi oyuncuların hepsinin belli bir değeri var ama Oyun içinde inisiyatif alan, sorumluluk alan oyuncu sayın ne kadar fazlaysa başarı yükün o kadar çok olur. Şimdi Feghouli gibi oyuncular, Feghouli tipindeki oyuncular risk almak isteyen, sorumluluk almak isteyen, inisiyatif kullanmak isteyen diğer oyuncuları da tetiklerler. Onları da kendi yeteneklerini çalım denemeye yönlendirir mesela. Şimdiki modern futbolda, günümüz futbolunda oyuncular çalım yapmaktan korkuyorlar. Niye? Ya kaptırırsam.
Şimdi mesela Kerem'in
Ya kardeş, kaptırmayı da göze alacaksın.